Arkadaşlar, yeniden merhabalar. Alıştırmalarımızla devam ediyoruz. Gelecek zamanla alakalı. Evet, birkaç tane örnek alıştırma yazdım. Az önce yaptığımız gibi yine bunları da soru yapacağız ve bazılarına olumlu cevap vereceğiz, bazılarına da olumsuz cevap vereceğiz. Yine bana be going to kullanarak gelecek zamanla alakalı soru yapmamı istemiş. Şimdi bakalım en üstte. Benim buradaki öznem nedir? Özneyi bulalım hemen. Öznemiz she'dir. Ben soru yaparken ne yapıyordum? Be going to'yu başta kullanacaktım. Daha doğrusu to be fiilini özneye göre Çekimleyecektim ve cümlenin başında kullanacaktım. Şimdi benim buradaki öznem she ise buradaki be fiilim ne oluyordu? Is oluyordu. O zaman cümleye is'le başladık. Öznemizi yazalım. Is she, daha sonra going to ile devam ettik soru sormak için. Is she going to? Cümlemizin ana fiili go, gitmek fiili. Is she going to go library? O kütüphaneye gidecek mi diye sorduk. Hayır, o kütüphaneye gitmeyecek diyelim. No kullandık. Öznemizi yazdık. No, she isn't ya da is not diyeceğim. Isn't going to library. Hayır, o kütüphaneye gitmeyecek. Bakalım ikinci tarafa. Yine bir going to ile soru cümlesi oluşturacağım. Bakalım öznemizi bulalım. Şuraya her de his ekleyeceğim. Şöyle devam niteliğinde. Buradaki öznemiz he'dir. Ben he gördüğümde be'yi yine is diye çekimliyordum. O zaman cümleme is'le başladım. Öznem he'dir, değil mi? He yazdım. Is he going to dedim. Cümlemin ana fiilini bulayım. Help, yardım etmek fiili. Is he going to help? Kime yardım edecek mi? O yardım edecek mi? Kime? Sister'ına. His sister. Yani kız kardeşi. O kız kardeşine yardım edecek mi diye sorduk. Hemen yanına evet o yardım edecek diyelim. Yes dedik. Öznemiz he'dir. Yes, he is going to help her. Evet, o ona yardım edecek. Bakın burada her kullandım. His sister, onun kız kardeşine yardım edecek mi? Evet, o ona yardım edecek. Ona burada pronoun'u değiştirdim. His sister yerine direkt her kullandım. Buradaki ona, yani şu o kıza, she'ye, kız kardeşine o anlamı vermeye çalıştım. Ama istersen yine yes, he is going to help his sister derim cümlenin sonunda. Bakalım bir sonraki cümlemize. For lunch, invite your friend be going to. Bakın, your friend, arkadaşını, fiilimizi bulalım. Invite, davet etmek. Arkadaşını davet Edecek misin? Neye? For lunch, öğlen yemeğine. Kim? Sen. Sana soruyor. Sen öğlen yemeğine arkadaşını davet edecek misin? Sana soruyorsa you. Peki ben you gördüğüm yerde be fiilini are diye çekimliyordum. Hemen soru yapmak için are'ı cümlenin başında kullanalım. Are you dedik. Going to ile devam ettik. Are you going to cümlemizin ana fiili invite, davet etmek. Are you going to invite your friend? Nereye? Öğlen yemeğine. Cümlenin sonuna for lunch. Öğlen yemeğine arkadaşını davet edecek misin diye sorduk. Şuraya şöyle cevap verelim. Hayır, ben arkadaşımı davet etmeyeceğim diyelim. No, I dedik. Bakın, sen arkadaşını davet edecek misin diye sana soruyorum. Cevap verirken hayır ben, no I am not going to invite my friend for lunch dedik. Hayır, öğlen yemeğine arkadaşımı davet etmeyeceğim diye yazdık. Not to talk her friend diye yazmışız. Arkadaşıyla not burada yazmışım, olumsuz yapma. Direkt cümleyi olumsuz yapmamı istiyor. Not to talk her friend. Onun arkadaşıyla konuşma. Kim? You diyelim. Sen onun arkadaşıyla konuşmayacaksın. Öznemiz you'dur dedik. You gördüğüm yerde ben to be'de nasıl çekimliyordum? Are diyordum. You are. Dedik ki not kullanacağız. Cümleyi olumsuz yapıyoruz. You are not going to talk her friend. Sen onun arkadaşıyla konuşmayacaksın diye direkt olumsuz yaptık cümlemizi. Bir sonraki cümleme baktım. A big hamburger, David eat be going to. Öznemiz nedir? David. Fiilimiz eat, yemek yemek dedik. David a big hamburger, büyük bir hamburger. David büyük bir hamburger yiyecek mi diye soracağız. David aslında neydi? He'di değil mi? Ben he gördüğüm yerde is kullanıyordum. O yüzden soruya is'le başladım. Is öznemiz.
David. Is David going to, daha sonra cümlemizin ana fiilini yazdık. Eat a big hamburger. David büyük bir hamburger yiyecek mi diye sorduk. Evet, David büyük bir hamburger yiyecek diyelim şu tarafa. Yes ile cevap veriyoruz. Öznemiz David. Yes, David is going to, daha sonra cümlemizin ana fiili eat, yemek. Going to eat a big hamburger dedik. Bir sonraki cümlemize bakalım. She cooked dinner, we going to chicken demiş. Özneyi bulalım hemen. Öznemiz she. Fiilimiz cook, pişirmek. O pişirecek mi? Ne pişirecek mi? Cümlenin sonunda chicken vermişim. Tavuk pişirecek mi? Ne için? Dinner. O akşam yemeği için tavuk pişirecek mi diye soracağız. Öznemiz she olduğu için cümlemizi is'le başlatıyoruz. Is she dedik. Daha sonra kalıbımdan devam ediyorum. Going to, fiilimiz cook, pişirmek. Ne pişirecek mi? Tavuk. Cook chicken. Ne için? Akşam için. Akşam yemeği için. For dinner. O akşam yemeği için tavuk pişirecek mi diye sorduk. Hayır, o tavuk pişirmeyecek diyelim. Hatta diyelim ki o et pişirecek. Yani bir olumlu cümle, bir olumsuz cümle yapacağız. Şöyle no diyeceğim şu tarafa. No, she is not ya da isn't kullanıyordum. Going to ile devam ettim. Ana fiilimiz cook chicken for dinner. Hayır, o akşam için, akşam yemeği için tavuk pişirmeyecek. O et pişirecek diyeceğiz. She dedik, öznemiz. She is going to kalıbıyla devam ettim. Ana fiilimiz cook. She is going to cook. Ne pişiriyor dedim? Et pişirecek. Cümlenin sonuna meat yazdık. Son örneğimize bakalım. Drive, he be To car demişim. Cümlemizin ana öznesini bulalım. He bizim öznemiz. O, fiile bakalım. Drive, sürmek. Neyi sürmek? Bakın burada car var. O zaman bana ne sormamı istiyor? O araba sürecek mi diye sormamı istiyor. Soralım bakalım. He gördüğüm için is yazdım. Is he going to, cümlemin ana fiili drive. Is he going to drive car? O araba sürecek mi? Evet, o araba sürecek diyelim. Şöyle cevaplayalım. Yes, he is going to, cümlemizin ana fiili drive. Evet, o sürecek. Neyi sürecek? Arabayı. Yes, he is going to drive car. Bakın, burada kullandığımız örneklerde karışık olarak cümleleri verdik. Dedik ki bunları soru yapalım. Olumlu cevap verelim, olumsuz cevap verelim gelecek zamanla alakalı. Arkadaşlar bakın, dikkat ettiyseniz ben burada zaman zarfını kullanmamışım. Hani benim zaman zarflarım vardı ya, yarın, 2 saat sonra, 3 gün sonra, 4 ay sonra gibi. İstersem dedim ki zaman zarfını cümlede kullanırım, istersen kullanmam. Benim için şuradaki be going to zaten ecek acak anlamını cümleye veriyor. Zaten gelecekle alakalı planlanmış cümleler olduğunu bana gösteriyor. Aslında benim burada yazdığım bütün örnekler kesin tahmin ya da planlanmış olan sorular, planlanmış olan eylemler, cevaplardı. Ben plansız olanları, konuşma anında olanları will'de kullanıyordum. Ama cümlemde be going to'yu kullanıyorsam zaten cümlemin kesin olarak bir gelecek zaman yargısı içerdiğini biliyorum. Ya da kesin görülen bir tahmin, planlı bir tahmin olduğunu görüyorum. Gelecek zamanla alakalı bilmemiz gereken kısacası bu kadar. Bugün bu konuyu noktalamış oluyoruz. Bir sonraki ders saatimizde görüşmek üzere arkadaşlar.